Şimdi ilk kartımızdan başlayalım. Goblin kafesi hapise giren siyasetçilerimizi temsil ediyor. Son zamanlarda İstanbul Belediye Başkanı İmamoğlu tutuklandı. Ondan önce de Ümit Özdağ içeri alınmıştı. İkinci kartımız muhafızlar. Ülke genelinde halkın ayaklanmasıyla protestolar başladı. Protestocuları durdurmak için hükümet polisi sahaya sürdü. Asker polis deyince akla düzenli bir birlik ordu gelir. Bu yüzden polisimizi temsilen muhafızlar aldım. Üçüncü kartımız Köstebek. İmamoğlu'nu ilk şikayet eden yolsuzluk yaptığını söyleyen C H P'li bir milletvekiliydi. Yani kendi partisi içinde bir köstebek var. Dördüncü kartımız iskelet ordusu. Bu sokağa çıkıp ayaklanan halkı temsil ediyor. Bunu şöyle düşünün. Bir tane iskelet tek başına güçsüzdür mesela. Bir olayı yoktur ama birleşince ordu olurlar ve çok güçlenirler. Yani halk da birleşince böyle güçlü bir ordu meydana getirdi. Bir diğer kartımız zehir. Protestoculardan bir kısmı polise saldırmaya başlayınca polis biber gazıyla müdahale ediyor. Biber gazını temsilen de zehir aldım. Altıncı kartımız korumalar. Mustafa Sarıgül başkanımızın korumayla olan olayını zaten duymuşsunuzdur. Bu arada o videonun gerçekliği yok. Ben inanmıyorum. Tamamen montaj. Sarıgül başkanımız delikanlı adamdır. Öyle şeyler yapmaz diyeyim de videoya Silivri'den devam etmeyelim. Evet, şimdi siyaset ve siyasetçi deyince akla ilk gelen kartlardan biri de haydut. Hemen hemen her seçim dönemi, hatta her yıl farklı farklı siyasetçiler hakkında rüşvet yeme, yolsuzluk, zimmetine para geçirme gibi suçlamalar yapılıyor. Hem bunları hem de hükümete ödediğimiz yüksek vergi oranını temsilen destemize haydut aldım. Son kartımız Goblin Yıkıcı'yı da H D P'yi temsilen aldım.